Evet arkadaşlar, yeni bir derste birlikteyiz. Uzunca bir süredir ders çekemiyorduk. İş yoğunluğundan dolayı kusura bakmayın. Bu seriyi bir an evvel bitirmek istiyorum ama elde olmayan sebeplerden ötürü maalesef derslerimizi uzunca bir ara çekemedik. Bu bölümde hakkımızda kısmını oluşturacağız. Hatırlarsanız en son mesaj sil, yani mesaj yönetimini yapmıştık. Şöyle bir açarsak veri tabanını şu düzenlersem <clears throat> evet, bakın mesajları yapmıştık en son. Mesaj şu an yoktu. En sonkilerin hepsini silmiştik mesajlarla alakalı. Arkadaşlar hakkımızda için yeni bir veri tabanı oluşturacağız. Burada direkt hakkımızda yapabiliriz veya kurumsal veya sayfalar şeklinde yapabiliriz. Burada fazla bir sayfa seçeneği olmayacağı için ben direkt hakkımızda yapıyorum. 5 yeter mi bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Yetmezse değiştiririz. ID olacak arkadaşlar. Title olacak. URL meta keywords diyelim. Meta description diyelim. Bu text olsun. Bu da text. URL varchar olsun. Title varchar olsun. Bu integer olacak zaten. İndeksleri primary olsun. 11 git diyelim. Bakalım başka varcharlar 255. Şunu 300 yapalım. Şuradan Turkish'yi seçelim. 8 Turkish'yi burada. Kaydet dediğimde bir hata veriyor bana. Şununla alakalı bir hata veriyor arkadaşlar. Auto increment'e tıklarsam diyelim. Şuraya bir 11 diyelim. Şu an tamam. Primary key attı zaten. Auto increment'i attı. Bir tek şuradan index mi? Birincili atmış. Şöyle bir bakalım. ID'de neler varmış. Böyle bir SQL'in bu versiyonu ile alakalı bir hata var. Maalesef.
Birinci anahtar seçili zaten. Auto increment de seçili. Tamam o zaman. Bakıyoruz. Auto increment birinci anahtar zaten seçili. Tamam. Herhalde tamam arkadaşlar. İlave edeceğimiz şeyler var. Sonra text diyeceğiz. Text alanını seçeceğiz. Kaydet diyeceğiz. Peki resim olayı var mı burada? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Resim olayı. Şöyle bir girelim. Neydi? Evet. Böyleydi. Aynen böyleymiş. Hakkımıza girelim. Evet, bir resim olayı var arkadaşlar. Ama bu resmi buradan eklemeyelim de editörden mi eklesek? Karar veremedim. Ya da resim olayına şimdilik girmeyelim. Resim olayını editörden ekleyecekmiş gibi ayarlayalım. Şimdi bunun altyapısını oluşturalım arkadaşlar. Altyapısını hemen şurada bir kapatalım burayı. Kontrolün altındaydı. Burada bakın. New folder diyeceğim. Hakkımızda diyelim. Ne yapmışız? Aynen. Şöyle bir ekle dersek olur mu? Burada ne yapmışız? Ayarlara bakalım aslında. Ayarlar neredeymiş? Ayarlarda da bir şey yok. Tamam, bu şekilde ekle diye devam edelim. Aslında ekleme değil bu. Tek kayıt yapacağım burayı. Böyle kalsın. Burada bir form lazım bize arkadaşlar. Formumu en son nerede kullandım ben? Mesajları bir kapatalım artık. Mesajlar da şöyle bir alayım. Pardon. ID diyeceğiz. Geç. Geç mesaj sili geç. Sidebar var. Şuradan bir profil diyelim.
Ctrl A diyelim. Ctrl C A, B yapıştıralım şuraya. Tam dursun böyle. Şunu kapatalım hemen. Sidebar'ı ayarlayalım. Ayarlar demişiz. Mesajlar demişiz buraya. Şöyle bir yapıştıralım. Bunun alt menülerine gerek yok şu anda. Dolayısıyla linki şuna vermem lazım. Şöyle bu şekilde küçük harf sanırım bunu veriyoruz. İkimize diyelim. Yok, büyükmüş. Bunu buraya verdik. Hakkımızda ise buraya dedik. Şurada bir itemim olacaktı. Bunu ne olsak? Evet. Bunu kullanacağız. Class'a ne olsak bunu ekleyeceğiz. Şöyle olsun. Panele bir girelim. Panele bir girelim. Localhost tasarımcı web slash cont nasıldı? Kontrol nokta php miydi? Kontrol nokta php böyleydi. Şifremizi yazalım. <clears throat> Mesajlar olduğuna bakmayın. Hemen düzeltelim. Nerede? Hakkımızda diyeceğiz. Ve pardon, şurası devam edecek arkadaşlar. Mesela şuradan devam etsin. Şunu bir Ctrl C, Ctrl V yapalım. Ctrl X diyelim. Hakkımız olacak.
İçerisinde ekle PHP olsun. Çağırdık şu şekilde. Yenilersek. Evet, o sayfaya gitti. Neleri getirdi? Gereksiz şeyleri getirdi bize. Burada tabii bir şey sarkmış, neyi bilmiyoruz. Bakalım. Hemen ekleye gelelim. <clears throat> Buraya bir geçelim arkadaşlar. Şimdi burada bir işimiz yok. Evet diyelim. ID'si 1 olanı getir demişiz varsa eğer. Hakkımızda alt tr şurada aynen direkt tr demişiz. Daha doğrusu bu hakkımız olmayacak da geri dön olmayacak burada. Çünkü artık bu sayfa tek olay. İnelim. Form action tek. Başlık ne dedik? Meta key. Direkt şöyle yapalım. Keywords diyelim. Diyelim ve aynen şuraya text diyelim. Evet. Buraya takılmayın arkadaşlar. Bunu ben testleri yapmak için eklemiştim. Bir tane buraya biz esasında şey ekledik. Text area'ya ekliyoruz. Class vermiyorum. Herhangi bir class vermiyorum text area'ya. Şurada iptal yine olmayacak artık. Ya da olsun. Direkt olsun burası direkt. Sıfırlasın. Bakalım. Evet, not diye ayarları verdi hemen. Sıkıntı var dedi burada böyle. Gelelim. Ya bu yazmış aslında hakkımızda. Yaz diyelim direkt.
Şu şekilde son olarak şuraya. Burada tabi artık value olmayacak. Bunun arasına girecek. Artık şeyleri bildiğinizi düşünüyorum. HTML tarafını. Name'i text, post text ise diyelim. Text'i yazdır. Yoksa bunu yazdır. Olacak. Post name değil artık burası. Burası neydi? Description diye. Şunu da şöyle koyalım. Name değil. Buysa bunu yaz. Değilse şöyle yaz. Keywords. Keywords ve title. Title olsun. Title. Title text yaptık zaten. Bakalım. Sıkıntımız var mı? Yok. Hepsi boş şu an arkadaşlar. Boş olduğu için bu şekilde duruyor. Şimdi bu dersi burada tamamlayacağım. Oluşturduk. Bilgileri çağırmayı denedik ama bilgi olmadığı için dolayısıyla herhangi bir şey yazdırtamadı bize. İsterseniz şu post alanlarını da ayarlayalım. Önce sonra dersimizi bitirelim. Title dedik. Keywords dedik. Description text. Text. Title'ı boş bırakamazsın dedik. Şöyle. Tamam.
Şimdi daha burada niye? Password muhabbetini yapmışız. Pas 0 gibisinden. Evet, bu değil. Bunu kapatalım. Buna gerek yok. Burada bir kontrol daha yapacağız ama onu şu an söylemiyorum size. Bir sonraki derslerde göreceksiniz zaten orada nasıl bir kontrol yaptığımızı. Şuraya bir virgül atmam gerekiyor. Text'i buraya yazacağım. Text. Bu editörün de dolarla birlikte alması sıkıntılı arkadaşlar. Farkındaysanız bu güncelleme işlemi. Bunun bir de ekleme işlemi olacak. Onu da bir sonraki derste söyleyeceğim. Ama şunu önce yukarı almak istiyorum. Daha doğrusu bunu değil. Şunu kullanacağız. Şu bölümü. Onu da bir sonraki derste editörü ekledikten sonra yapalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.